Herkese merhaba arkadaşlar. Sessizce Bir Aşk kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için güzeller güzeli oyuncumuz Hazal Subaşı'ndan yepyeni görüntülerle geldim arkadaşlar. Güzeller güzeli oyuncumuzun yepyeni paylaşımları, yepyeni saç düzümü, e, yepyeni kuaförden çıkmış güzeller güzel oyuncumuzun en güzel görüntülerini sizler için hazırlayıp sunmaya devam ediyorum. Umarım sizler de hazırladığım videolardan memnun kalıp kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yepyeni paylaşımlardan, en güzel ve en özel anlardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.